Merhaba arkadaşlar. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel muhteşem renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 534 koyu mürdüm, 246 yeşilim, 728 pembem. İplerim 4 katlıdır. Oyalı suni ipek iptir. İğne oyası fular sayfasından temin ediyorum. Kapıda ödeme kolaylığı vardır arkadaşlar. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime şöyle küçük bir şey başladım. Arada 7 tane zürafa bırakıyorum. 8.ye yaptım ve geriye alıyorum. İçine bir sinek kanadı, orta büyüklükte, çok büyük olmayacak. İndim. Bu büyüklükte olması yeterli. Bunu ondan bir tık büyük yapacağız. Bakın onun boyunda ama üzerine gitmeden. Ondan bir tık büyük yaptık. Yuvamızın içine indik. Ve direkt zürafamızın içine iniyoruz. Arada 4 tane zürafa bırakıyoruz. İniş ipimizle birlikte. 4 tane yaptık. Bir zürafa yapıyorum. Geriye alıyorum. Geriye almış olduğum yere yine büyükçe bir kiprik. Ve buraya geçerken sıfır geçmiyorum. Küçük bir köprü. Bakın. Bu köprüyle işlemimiz var. Tekrar geriye alıyorum ve üstte de bir köprü. Bakın. İkili köprümüz oluştu. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Yine bir sinek kanadı yapıyorum. Ve yuvamın içine indim. Yine arada 7 tane zürafa yapıyorum. Ben böyle biraz ilerleteyim. Alt yolumuz çok kolay.
Bu araya 7 tane zürafadan sonra 8. zürafamızı yapıyoruz. Ve sinek kanadı, bir büyük sinek kanadı, bir de küçük sinek kanadı yapıyoruz. 2, 4, 6, 7 ve 8.'yi yaptık. Ben böyle ilerletip hemen geliyorum. Evet, bakın ben birkaç tane yaptım ve geldim. Şimdi pembe ipimi elime alıyorum. Ve tersinden tutuyorum. Bak düzünden değil, tersinden. Ve 3 tane orta boy kiprik. Çok büyük değil bakın. Bir, alttaki ipimi en son keseceğim. 2, kiprik bile diyemeyebiliriz. Dilim sürçtü. Büyük zürafa büyüklüğünde diyelim. Kiprik gibi durmuyor çünkü. Bir tane daha yapıyorum. Ve yuvamın içine sıfır giriş yapıyorum. Bir kiprik yapıyorum. Tek düğüm çalışalım. Yuvamız küçük. Geriye aldım. Kiprikli sinek kanadı. Unutuyorum sürekli, çift dolamak istiyorum. Tekrar indim. Hurdacım gitsin. Hurdacım da gittiğine göre devam edebiliriz. Tekrar bir kiprik. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar 3 oldu. Tekrar hurdacım gitmesine rağmen hala sesi geliyor.
Şimdi ortadaki zürafamızın içine kiprik mi deriz, zürafa mı deriz? Hurdacım gitti diye seviniyorum. Dönüp dönüp geri geliyor adam. Sanki mahalle hurda dağıtıyor. Tövbe estağfurullah. Geri aldım. Yine aynı şekilde kiprik yuvamın içine iniyorum. Yani kiprikli sinek kanadı. Tek düğüm yapıyorum. Geriye aldım. 3 oldu. Bir tane daha yapıyorum. Dördüncüyü de yaptıktan sonra tekrar yuvamın içine iniyorum. Yine sıfır geçiş yapıyorum. Geriye aldım. Aklım gitti. Hemen orayı unuttum. Önce bir kiprik. Sonra iniyorum. Geriye aldım. Bir kiprik yaptım. 3 oldu. Ve 4. Tekrar yuvamın içine indim.
Artık pembe ipimi kesiyorum. Şimdi koyu ipimizi elimize alıyoruz. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyor. İpimizi gergin çekersek ütülenmiş gibi durur arkadaşlar. Koyu ipimizle buralara kiprikler atıyoruz. Azıcık bir yağmur yağdı. Arabaların gidiş şartı bile değişti yani. Ve 3 tane kiprik. Bunu buradan kesiyoruz. Ve hepsini aynı şekilde kiprik yapıyoruz. Bu bir taneyi beraber yapalım istedim. Cuma selası okunuyordu. Durdurmak istedim. Küçük 3 tane kiprik yapıyoruz. Küçük derken bakın bu da bayağı bir küçük oldu. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Renk uyumu harika. Öbür YouTube'uma da aynı renklerle çalışmıştım. Çok da güzel beğeni almıştı. Canancığım çok isteyince kıramadım. Ben diğerlerinin hepsini böyle tamamlayayım. Sonra küçük detayıyla devam edelim. Çiçeğimizin hepsi bu kadarcık ama tabii ki daha bitmedi. Küçük bir detayımız daha var. Onu diğerlerini yaptıktan sonra yapacağım.
Evet, bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu kızlar. Ben şimdi size onu da göstereyim. Şöyle katlıyorum. Bakın burada küçük bir köprümüz var. Şöyle elimle ipimi altta tuttum. Ve buraya da küçük kiprikler yapıyorum. İkinci köprümüzün ne işe yaradığını böylelikle öğrenmiş olduk. 1, 2 ve 3. Ben bunu bir daha öğrenmiş oldum ki küçük iğne ile daha güzel kiprik yapabiliyorum. Bakın şöyle elimizle de düzenleyelim. Ben diğerlerini de böyle tamamlayıp hemen geliyorum. Ve final, bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu. Ben severek ve beğenerek çalışıyorum kızlar modellerimi. Alıntı değildir. Bakın muhteşem oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.